Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber e, ben her önce de dediğim gibi Braun e, e, ne, manşetli e, tansiyon arkadaşlar inceleyeceğiz. E, kusura bakma biraz hastayım hocam. Okula gidemedim. Kargomuza geldi için ben de bir şey çekecektim. Aslında Hamza'yla çekmeyi planlıyorduk ama maalesef arkadaşlar Hamza'nın gelmesine tam kırk beş dakika var ve kargo gelen arkadaşlar ta on birde geldi. Yani şu an saat kaçtır? Saat arkadaşlar üç ya kırk beş dakika olduğunu duyunca arkadaşlar hemen e, anımsadım ve artık bu bekleyişi sonra arkadaşlar maalesef ki kırmak zorundayım arkadaşlar. E, kusura bakmayın e, Hamza'da, yani Hamza kusura bakmasın e, diyenler vardır. E, şimdi e, bunu arkadaşlar şu an biz kampanyayla bir beş yüz liraya aldık. Ee, ve şu an üç bin liralık bir fiyatı var. Hemen böyle e, indirim yaptıktan sonra hemen böyle bir arkadaşlar fiyat artışı yapıldı. Ee, e, bu cihaz arkadaşlar. Tabi paketi vardı, ben çıkarttım. Sadece böyle bir karton pakette arkadaşlar tabi göster. Şimdi arkadaşlar üstte, üstte biraz böyle üstte koymak istedim telefonu. Burada arkadaşlar e, Braun ve e, Oral-B yazıları görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, tabi ters görünüyor. Heh, böyle olacak arkadaşlar. Ee, yağlarla da gelsek arkadaşlar, Braun e, stop nokta com nokta tr yazıyor. Arkasında da öyle yazıyor. E, yani solunda da öyle yazıyor. Altında arkadaşlar gibi bir şey var mı? Yok. Burada arkadaşlar bir koruma jelatiniz var. Ee, ve e, orada arkadaşlar yine Braun stop yazıyor. Şöyle göstereyim. Ee, ve kollarımızı zaten önce, önceden sıvamıştık. Tabii ben sıvadım yani. Siz sıvamadınız. Ee, bu arkadaşlar yani bu videodan abone gelsin bekliyorum. Burada bıçak olacak. Bunu koyacağız artık. Ee, yani hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar. İşte hatta yirmi aboneydik, bir tane kimse e, abonelikten düşmüş arkadaşlar. on dokuz aboneye düştük. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Burada sizler için çalışıyoruz yani. Ee, lütfen abone olun. En azından bir beş yüz abone arkadaşlar e, planlıyorum. Ve şöyle açtık. Zor da olsa tabii aç, açtık mı? Evet arkadaşlar açtık. Şöyle kapatalım.
Bu arada biraz daha böyle üst açıya aldım ki arkadaşlar biraz görünebilirim diye. Aşağı böyle böyle videolarımda aşağı koyalım, sonra hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben de biraz üste koyayım dedim. Açalım. Nasıl açılıyor bu? Açılma şekli biliyorum ama biraz açıldı ve öyle bakın. Burada arkadaşlar böyle bir tane korumamız var. Bunları da atalım. Bu arada bayağı uzun ya bu. Keşke pat pat çıksaydı ya. Ben pat pat seviyorum. Ve tansiyon aletimiz. Arkadaşlar ee, ne derler buna? Kırmızı gibi bir kağıdımız ve kutumuz çıktı. Ya bu kutu içinden <laughs> böyle bir kutu çıkması yani imkansıza yakın gibi. Yani şu büyük kutuda arkadaşlar şu kadar kutu çıktı ama ağır yani. Ee, e, burada arkadaşlar modeli söylemedim. Model arkadaşlar Exit Fight Fit ya Fit ve artık, artık Fat diyorum ben ama Exit Fight e, üç e, model arkadaşlar. E, burada bir e, sertifika almış. Europa Suka Suki Active. Yani İngilizcem yok arkadaşlar, zaten <laughs> on bir yaşında çocuğum. Hipertansiyon diye bir ödül almış arkadaşlar. Büyük ihtimal tansiyonu en iyi ölçen bir arkadaşlar e, tansiyon aleti de birini aldık. Aşağıda kolor kullanabilir alan demiş ve kolor yani e, hangi derece e, tansiyon seviyenizi gösteriyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim burada. Şöyle bakın arkadaşlar burada gösteriyor. Bakın mesela yeşilse tam kıvamda, sarı ise biraz biraz düşük ya da yüksek, e, turuncuysa arkadaşlar bu biraz dikkat etmesi, kırmızıysa arkadaşlar çok aşağıda ya da çok <laughs> yüksekte. Demek olabilir. Burada arkadaşlar bir garanti belgemiz var ama bunu şu saklayayım buramın şaka arkadaşlar. Manşet dediğimiz arkadaşlar kabloyla bağlanabilir bir tansiyon arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, e, burada arkadaşlar bazı bilgilerimiz var. Barkodlarımız falan var. Şöyle göstereyim sağ sonra altına. Tamam, şimdi arkadaşlar açalım. iki, üç tane mi? üç tane bant verilmiş ya. Ben bunu sevmiyorum ya. Yani ee, bir tane koyun yeter yani. Üçüne de koyuyorsunuz ama veremem arkadaşlar. Galiba içinden çantamız çıkacak. Şunu mecburen elimizle açmak zorundayız. Ee, zaten görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Daha dik bir açıda vereceğim. Bunu saklayalım.
<clears throat> Bu arada ee, şey makinemiz de var, adı neydi? Ee, ne derler o işte. Ee, Ram'da bir tane daha aldığımız bir ürünümüz var. Onu arkadaşlar tahmin ediyorum yani. Ee, herhangi bir kutu açılışını izlemedim. Bakalım neler çıkacak. Oh. Evet, yine çantamız çıktı. Uş, kıracağız ha. Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bu arada ee, şimdi diyorsun sen nasıl tip değiştirdin diye. Ee, bu arkadaşlar videomu çeken arkadaşlar iki üç yıl oldu. Biz arkadaşlar o zamanlar yani sekiz, yedi, dokuz yaşındaydım. Şu an on bir yaşındayım. Hamza da on bir yaşında arkadaşlar. Ay olarak bir fark var. Ee, e, o yüzden arkadaşlar bir farklılık görmüş olabilirsiniz. Çünkü şu an sadece de şu ana kadar hiçbir şey paylaşmadım. Yine arkadaşlar Braun yazıyor. Kaliteli bir e, kutumuz geldi arkadaşlar. Burada hangi dereceye kadar dayadı? Mesela eksi yirmi derece ve altmış derece kadar dayanıyormuş. Ve suda da seksen beş diyor ya. seksen beş ne oluyordu abi? Kaç oluyordu? Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse hadi bu paketi de açalım. Bakalım. Tamam. Açalım demiştik. Açtık. Ve arkadaşlar bağlı bir kolumuza takacağımız bir, ne derler buna? Ee, işte kol bağlayıcısı diyeyim ben buna. Tansiyon aletimiz böyle geliyor. Jelatin mi var üstünde yoksa bu gerçekten? Ha arkadaşlar en sevdiğim şah geliyor arkadaşlar sesi. Güzel. Güzel güzel güzel. Pil yok galiba. Yok, pil takılı gelmiyor galiba. Evet, pil takılı gelmiyor. Yani niye? Şöyle içeride pil çıkar da pil takmasınız. Anlamıyorum. Bence çıkacak arkadaşlar. Geçen de öyle olmuştu. Ve burada bir kolumuz çıkıyor. Aa, evet. Pillerimiz burada. Pillerimiz arkadaşlar Monico diye bir marka ilk defa görüyorum. Monico diye bir markamız burada. Ne yapacağız? Tamam.
Bir başka kullan kılavuzları çıkıyor arkadaşlar içinden. Ee, Türkçe var arkadaşlar. Galiba Türkçe var. Ee, e, burada bir lotus var arkadaşlar. Böyle. Yıldızlar da güzel olarak verilmiş. Burada da işaretlerin anlamını gösteriyor. Hemen şu şeyde geçelim ama bu galiba yurt dışında ünlü bir marka. Bunlar yurt dışından geliyor çünkü. Yurt dışında ünlü bir marka olması gerek. Böyle bir pil. Pilimiz burada. Şu kadar arkadaşlar on dakikaya geçtik. Şuradan artı eksi artı eksi artı eksi. Yani bazı böyle şeyler var arkadaşlar, pil yuvaları böyle şu oluyor neydi? Tam böyle girme, bu da aynı cinsten geldi gibi. Hani böyle şey, hani böyle pil gider ama böyle sallanır ya, onun gibi bir şey. Yani o geçenkide de vardı ama geçenki iki pille çalışıyordu, bu dört. Yani bunun e, kapasitesi daha fazla olacak. Yani çalışma kapasitesi daha fazla olacak gibi duruyor. Yani çok hissediyorum ya. Yerine yerleşti mi bu? Ne oluyor abi? Takıldı. Heh. Hı. Şimdi kapağımızı kapatalım. Tabii siz görmediniz ama ben taktım arkadaşlar. Bu kadar açı veremiyoruz. Geri açıya da alamıyorum galiba videoda. Çünkü ön kameradan çekiyorum. Daha güzel arkadaşlar. Manşetlerimizi şuradan bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Daha teknolojik yapılmış. Buradan bağlayabiliyorsunuz. Ve hadi bakalım açalım. Sizlerle birlikte açıyoruz. Dix açıldı. Pilleri dediğim gibi tam yerine oturmadı bunlar. Ben mi yanlış taktım ya? Burası eksi ha. Ben yanlış takmışım ya. İşaretleri doğru takmışım ve çalıştı. Böyle bir ayarlama yerimiz var. yirmi bir şey diyor ya.
Ayarlar var da. Tamam. Buradan başlatabiliyoruz galiba. Bu kapatma. Buradan başlatabiliyoruz. Çok güzel. Kalitesi, kaliteli arkadaşlar. Şu artık yeni tansiyon aleti arkadaşlar şey görmek istiyorum yani. Desem ee, şu analog ya şey ne derler bu ekrana bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ama yani bu en azından I P S ekran yapmaları lazım. Bu arada şöyle yapıştırılmıştı arkadaşlar. Şarjı falan gösteriyor. Ha, saati de ayarlayabiliyoruz. Böyle. Tekrardan şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar testi de ekrana getirelim. Sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar video bitiminde bir açıklama var. Orada izlemeden geçmeyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Anneme böyle çok göstermeden şöyle bir kola bağladık. Bağlayacağız. Yapıyoruz. Hemen şuradan takalım. Annem bunları iyi bilir. Orada kapattık ya. Bakalım kaç çıkacak. Tabi daha ayarlarını yapmadık. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. <laughs> Bağladık. Şimdi bir ölçme tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bakalım kaç çıkacak. Alevi tansiyonu hala kaç senin normal tansiyonu? Ha, burada susması lazım. Tahminim arkadaşlar on bir gibi ve artık bitince gösterir söyler artık. dokuza sekiz çıktı.
dokuza yedi.
Ee, dokuza yedi yani pardon. Arasının normal tansiyonu ne? Bu arada göster.
on ikiye sekiz olması lazım.
Evet. Yani bir ayarlama da yapmış da olabiliriz yani. Buradan biraz ölçelim.
Tekrar ölçelim.
Kapatalım. Bir tekrar açalım. Belki de bu koldan dolayı. Mesela diğer de tak bence. Diğerini tak bence. Bu o Ha.
Kalp ya.
Ha o başka ile ilgili tamam.
Hı hı.
Ya ben annem dediğim gibi.
Bu ne? Kalp mi?
Bu şey kalp ölçüsü, tansiyon ölçüyor.
Tamam, başlatalım o zaman tekrar.
Tamam, bir, iki, üç. Oynama.
Ya dokuzlarda çıkacak gibi, evet. dokuza yedi.
Şu an tansiyonum dokuza yedi. Hemen bir tuzlu ayran içeyim.
Hı hı, bu da arkadaşlar alternatif olsun.
Sonra
B H enerji videoda görüşmek üzere. Bir de bir açıklama yapacağım arkadaşlar. B H A Art yani B H A resim kanalı arkadaşlar açılmayı bekliyor. Ona da arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Zaten burada daha çok olacak tahmin ediyorum. Çünkü benim resim yeteneğim arkadaşlar. Taklitlerle size arkadaşlar e, eğlendirmeye, öğretmeye devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay ve abone olun, beğenin.